İmam Mevlüt bir sonraki hastalık için kabaran bir okyanus der. Gadab, yoğun öfke ya da gazaptan bahseder ve bunu bir kez açığa çıktığında zapt edilmesi zor olan, kabaran bir duygu kütlesine benzetir. Öfke, insan yaşamı ve karakterindeki doğası ve varlığı, tehlikesi ve sorumluluğu, faydası ve gerekliliği üzerine düşünüldüğünde gerçekten de şaşırtıcı bir olgudur. Bir hadise göre bir adam peygambere, Allah hakkında insanın başına gelen en kötü şey nedir diye sormuş. Peygamber de onun gazabıdır demiş. Adam, bundan nasıl kaçınabiliriz diye sordu. Peygamber salat ve selam üzerine olsun öfkelenmeyin dedi. Bu ifade içinde yaşadığımız büyüleyici bir gerçeği ortaya koymakta ve Müslümanların dini bakış açısının önemli bir bölümünü bilgilendirmektedir. Bir insanın yaptıkları ile Allah'tan aldığı karşılık arasında bir ilişki vardır. Her şeyi bilen Rabbimizin yaratılışın işleyişine yerleştirdiği bir karşılık. Eğer bir kişi Allah'ın gazabına uğramak istemiyorsa, o zaman bu kişi insanlara haksız yere öfkelenmemeli ve gazaplanmamalıdır. Benzer şekilde, Peygamberimiz, kim bir kimsenin ilim yolunu kolaylaştırırsa, Allah'ın da onun cennet yolunu kolaylaştıracağını söylemiştir. Ve kim kardeşinin kusurlarını örterse, Allah da onun ahiretteki kusurlarını örter. Hikmet sahibi Allah, bu özel karşılıklılığı bu dünyaya yerleştirmiştir. Bir adam Peygamberimize salat ve selam üzerine olsun bana öğüt ver dedi. Peygamber, öfkelenme dedi. Adam tekrar sordu ve peygamber tavsiyesini tekrarladı. Adam soruyu üçüncü kez sordu ve peygamber yine öfkelenme dedi. Bu öğüdün tekrarlanması, peygamberin öfke konusundaki uyarısının önemini vurgulamaktadır. Ancak alimler bu hadisin öfkeyi yasaklamadığı konusunda hemfikirdir. Zira Allah'ın elçisi bile zaman zaman öfkelenmiştir. Bir keresinde şöyle demiştir: Ben de bir insanım ve ben de sizin gibi öfkeleniyorum. Peygamberin öfkesi yüzünden okunabiliyordu. Ancak onun öfkesi her zaman insan karakterindeki bir sapmaya ve Allah'ı inciten bir davranışa karşılıktı. Dolayısıyla öfke kendi başına olumsuz bir duygu değildir. Etimiz ve uzuvlarımız gibi o da insan yaratılışının bir parçasıdır. Öfke olmadan başarılamayacak pek çok şey vardır. Öfke olumlu bir motivasyon kaynağı olabilir. Ancak öfkenin korunmamız gereken başka bir yönü daha vardır. Yararlı bir şeye yönlendirilmezse bir kişiyi ele geçirebilir, tüketebilir ve nihayetinde yok edebilir. Öfke anında yaptığı düşüncesizce bir hareket ya da ifade yüzünden hayatını mahveden bir kişiyi kaç kez gördük ya da duyduk. Öfkelerini dizginleyemedikleri için tamamen yabancılaşan ve kendilerinden kaçılan kaç kişi tanıyoruz. İnsanlar kaç kez bir başkasının öfkesi yüzünden derinden rencide edilmiş ve haksız yere şiddete uğramıştır. Kaç kişi mantıksız ve vahşi öfkesi yüzünden, başkalarına aşıladığı korku yüzünden baskıcı ortamlar yaratıyor. Mevlana Celaleddin Rumi, İslam'ı alkol yasağının hikmetini öfkenin tehlikesinde bulur. İnsanlar içki içtiklerinde, görünürde sarhoş olmasalar bile, kolayca öfkelenir ve kavgacı olurlar. İnsanoğlunda merhametle örtülü olan şey, alkol işin içine girdiğinde açığa çıkar. İmam Nevevi ve diğer alimlere göre Allah'ın elçisi öfkelenmeyin derken, öfkenin kişinin üzerinde egemenlik kurmasına ve kişinin terbiyesini kaybetmesine neden olmasına izin vermeyin demek istemiştir. Başka bir deyişle, öfkenin vücut bulmuş hali olmayın. Öyle ki insanlar sadece sizin öfkenizi görsün. Bunun yerine öfkeyi kontrol edin ve kontrolü asla kaybetmeyin. Bilginler öfkeyi bir av köpeğine benzetmişlerdir. Eğitilmediği takdirde sahibinin ihtiyacı olan şeyi asla bulamaz ya da kişiyi doğru yöne yönlendiremez. Dolayısıyla öfke ortadan kaldırılması değil eğitilmesi gereken bir şeydir. Zira insanlar öfke duygularını tamamen bastırmış olsalardı, dünyadaki pek çok adaletsizliğe karşı çıkılmaz ve zorbalık kontrolsüz kalırdı. Öfke olmasaydı, insanlar tam bir cezasızlıkla etrafta dolaşır ve insanların direnişi olmadan iğrenç eylemlerde bulunurlardı. Yolsuzluk yeryüzünü kaplardı. Müslüman alimler insanda dört temel nitelik belirlemişlerdir ve bu nitelikler daha önceki geleneklerde de tanımlanmıştır. İmam Gazali ve Fahruddin Razi bunları benimsemiş. İmam Rağıb el-İsfahani de ahlak üzerine yazdığı kitabında bunları benimsemiştir. Gazali'ye göre bunlardan ilki Batı geleneğinde rasyonel ruh, insanın öğrenme kapasitesi olarak bilinen kuvvetül ilmdir. Diğeri ise insanın duyguları ve öfkesiyle ilgili kapasite olan, öfkeli nefs olarak adlandırılabilecek olan kuvvetül gadaptır. Kuvvetü şehve, iştah ve arzuyla ilgili olan ve içgüdüsel ruh olarak bilinen üçüncü unsurdur. Dördüncü güç, önceki üç gücü uyumlu hale getiren ve onları dengede tutan, böylece hiçbir kapasitenin diğerlerini geçip bastırmamasını sağlayan kuvvetil adildir. Batı geleneğinde bu kapasiteler kardinal erdemler olarak bilinen şeylere karşılık gelir. Müslümanlar bunlara ümmetül fedail derler. Bunlar bilgelik, cesaret, ölçülülük ve adalettir. Akılcı ruh dengeli olduğunda sonuç bilgeliktir. Hikmet verilmişse ona çok hayır verilmiştir. Gazali'ye göre bilgelik, dengeli olan, ne ahmak ne de kurnaz, hilekar olan kişide bulunur. Akılcı ruhta bir eksiklik varsa sonuç aptallıktır. Akılcı ruh aşırı ve aşırı derecede baskın hale geldiğinde sonuç hile ve aklın başkalarını sömürmek için kullanılmasıdır. Cesaret, öfkeli ruh öfke kontrol altına alındığında acelecilik, insanların sonunda pişman olduğu mantıksız davranışlar ile korkaklık arasında bir ortalama tutturulduğunda ortaya çıkar. Bu da sömürüye, baskıya, kişisel tehditlere ve haksızlıklara cesurca karşılık vermek için gereken öfkenin yerini korkunun almasıyla kendini gösterir. Peygamberin dediği gibi, bu aşırı uçlar arasında bir orta yol, yani bilgelik ve cesaretin orta yolu vardır. Ölçülülük, iştah ve arzuyla ilgili olan nefsin içindeki bir dengedir. Cahiller, yoksul müminleri gördüklerinde onların zengin olduklarını düşünürler. Çünkü ruhlarında bu ölçülülük, bu saygınlık vardır. Bu da onların hile ve sahtekarlıkla ve aynı zamanda dilencilik yoluyla servet elde etmeye çalışmaktan kaçınmalarına neden olur.
Bir şeyleri gayrimeşru yollardan elde etmek, kişinin arzusuyla ilgili bir dengesizlik duruşundan hareket etmektir. Bu, insanları ve nihayetinde kişinin kendi ruhunu dolandırmasıyla sonuçlanan bir dengenin askıya alınması veya geri çekilmesidir. Bu, kişinin temel arzularına boyun eğmesinin ironisidir. Bu durum anlık bir tatmin sağlar ama ruha zarar verir ve ruhaniliğini azaltır. Öfke konusu genellikle bir denge meselesi olarak ele alınır ve kişinin dengesini bozan ya da koruyan eylemler ve alışkanlıklarla yakından ilişkilendirilir. Geleneksel olarak anlaşıldığı üzere yaşamın bir alanındaki dengesizlik insan davranışının diğer yönlerine dokunmadan edemez. Örneğin Peygamberimiz Ademoğlunun doldurduğu en kötü kap midesidir demiştir. Buradan karakter ve tüketim arasında bir ilişki olduğunu anlıyoruz ki bu, modern pazarlama zihniyetinin umutsuzca göz ardı etmemizi istediği bir diyalogdur. Midemizi sağlık kaygılarıyla doldurmak zalimce olduğu kadar, bir alandaki aşırılık ile bunun diğer alanlarda yol açtığı zarar arasındaki bağlantı nedeniyle de zalimcedir. Tarihimiz boyunca Müslüman alimler buna dikkat çekmiş ve kanıt olarak Peygamberimizin sağlam ifadelerine dayanmışlardır. Çünkü o, kolay doymayan bir mideye karşı dua etmiştir. Midenin üçte birinin yemekte, üçte birinin suyla doldurulmasını ve üçte birinin de boş bırakılmasını tavsiye etmiştir. Aynı ahlak, sağlıklı bir devlet için gerekli olan cinsel iştah için de geçerlidir. Kişinin arzusunu tamamen görmezden gelmesi tavsiye edilmez. Ancak kişi haddini aşar ve izin verilenin ötesine geçerse, bu zulüm ve haksızlık olur. Popüler kültür yasadışı cinsel yakınlaşmaya ve pervasızlığa vurgu yaparak bunun normal ve kabul edilebilir görünmesini sağlamıştır. Ne hayatlarını birbirlerine adayan ne de gerekli duygusal bağları hisseden, evli olmayan partnerler arasındaki cinsel ilişkiler, cinsel heyecanın zirvesi gibi gösterilmektedir. İmam Gazali'ye göre, bu güçler arasındaki dengeyi mükemmelleştiren kişi, insanların en adili olduğu için Allah'ın elçisidir. Kişi davranışlarında onu ne kadar taklit ederse, o kadar büyük bir dengeye ulaşacaktır. Peygamberin salat ve selam üzerine olsun yolu orta yoldu, itidal yoluydu. İmam Gazali öfkeyle ilgili olarak, öfkenin yalnızca doğru zamanda, doğru yerde, doğru nedenlerle ve doğru yoğunlukta kabul edilebilir olduğunu söyler. Allah'ın elçisi hiçbir zaman öfkesinin kendisini ele geçirmesine izin vermemiştir. Kendini kontrol ederdi, güvendeydi ve her zaman manevi bir kesinlik içindeydi. Peygamberin hayatının en ince ayrıntılarına dair binlerce rivayet arasında hiç kimse peygamberin tedbirsiz veya aceleci bir şey yaptığını söylememiştir. O hiçbir zaman entelektüel yeteneklerini ve peygamberlik statüsünü insanlığa doğru yolu göstermekten başka bir şey için kullanmamıştır. Kadı İbnül Arabi, cesaret ve daha geniş bir konu olan denge hakkında konuşurken, Allah'ın elçisinden sonra hiç kimsenin Hazreti Ebu Bekir'den daha cesur olmadığını söylemiştir. Hazreti Peygamber'in hayatı boyunca yaşanan olaylar üzerinde düşünecek olursak, Peygamber'in savunmasında ve desteğinde sürekli olarak ortaya çıkan kişi Hazreti Ebu Bekir'di. O özellikle sağlam ve kararlıydı.
diğerleri tereddüt ettiğinde tereddüt etmeyen kişiydi. Hazreti Peygamber'in Medine'ye hicretinde ona eşlik kişi oydu. Raşid halifelerin, Hulefa Raşid'in her biri şu özelliklerden birine sahipti. Yukarıda bahsedilen erdemler onun baskın karakteridir. Ömer el-Hattab özellikle adalet ve hakkaniyet konusunda hassas olmakla ilişkilendirilir. Affan'ın ismi Arapçada iffa kökünden türemiştir. Ve El-Feyruzabadi'nin El Kamusuna göre bu kelime sadece itidalli olmayı değil, aynı zamanda Osman'a uygun bir anlam olan perhizkar ve iffetli olmayı da ifade eder. Hazreti Peygamber bir keresinde Osman'ın alçak gönüllülüğü nedeniyle meleklerin bile onun önünde utandığını söylemiştir. Ali bin Ebi Talib'de olağanüstü bir bilgelik ya da hikmet vardır. İslam medeniyetinin bu büyük kahramanlarının dört erdemden birini belirli bir şekilde somutlaştırdıkları doğrudur. Ancak aynı zamanda diğerlerini yücelten bir dengeyi de korumuşlardır. Sırat-ı müstakim, yani dosdoğru veya dik yol ifadesi. İbadet bir Müslüman tarafından her gün birçok kez tekrarlanır. Hiçbir ifade Müslümanın yaşam tarzını daha iyi özetleyemez. Mustakim kelimesi dengeyi ifade eder. Eğer kişi bu dengeli yoldan saparsa, bunu iki şekilde yapar. Yükümlülüklerini yerine getirmede eksiklik ve aşırılık. Örneğin keşişlik kavramı İslam'da bir uygulama biçimi olarak onay görmez. Kur'an, manastır kurumunun Allah tarafından emredilmediğini belirtir. Müfessirlere göre manastır halkı Allah'ın hoşnutluğunu kazanma arzusundan kaynaklanan uygulamalarda ölçüsüz oldular. Ancak bunu yerine getiremediler. Bu da aşırılığın doğası ve ana kusurudur. Kişi buna ayak uyduramaz ve ya yıpranır ya da tamamen bıkkın hale gelir ki bu da din yoluna, İslam'ın dosdoğru yoluna aykırıdır. O halde denge, bağlılar için yalnızca merhametli bir araç değil, aynı zamanda bir kişiyle manevi hedefleri arasındaki en kısa mesafedir. İbadet törenlerinin amaçları doğal olanı aşamaz. Cinsel cazibe, tıpkı açlık gibi, ruhtan uzaklaştırılamaz. Bunu yapmaya çalışmak da kişinin yararına değildir. İslam'da bekarlık bir erdem olarak görülmez. İffet ve meşru cinsel yakınlık erdemdir. Kilise tarihi Püritenlerin normal arzulara tövbe edecek kadar ileri gittiklerini, öyle ki bir erkekle karısı arasında cinsel ilişkinin neredeyse tabu haline geldiğini anlatır. Evliliğin tamamen göstermelik bir faaliyeti haline gelen cinsel ilişki, karı kocanın sadece hakkı olan değil, aynı zamanda yaşamaya teşvik edildiği bir zevkten mahrum bırakılmıştır. Aşırılığın olağan sonucu onun antitezidir. Aşırı püriten etikle çıkan bir toplum, aşırı düşkünlük ve ahlaksızlık toplumuna dönüşebilir. Bireysel düzeyde de deneyim benzerdir. Orta yolun Müslümanların takip ettiği yol olması İslam inancının temel bir özelliğidir. Kur'an müminleri orta bir ümmet olarak adlandırır. Müfessirler bu ümmetin itidali de içerdiğini ve bunun kişinin hayatı boyunca sürdürebileceği bir ibadet ve davranış tutarlılığına yol açtığını söyler. Yahudi hukuk geleneğinin sert adalete dayandığı söylenirken, Hristiyan olgusunun temelinde herkesin ne olursa olsun affedilmesi gereken kategorik merhamet fikri vardır. İslam'da yeryüzüne yayılmış olan karmaşık toplumlara uygun bir denge kurulmuştur. Gadab, gazap ve sert adalet ile rahmet, merhamet arasında bir denge. Doğru yolu bulmak için hem yasaya hem de yasanın ruhuna, şeriata ve hakka sahip olmak gerekir. Yasa kurallardan oluşur ve yasanın ruhu merhamettir. Allah şeriatı bir rahmet olarak indirmiştir ve peygamberin kendisi de alemlere rahmettir. Her insan ruhunda içsel ve dışsal bir durum vardır. İçsel olan iman, imanın durumu ve dışsal olan İslam'dır, imanın tezahürü veya uygulaması. Bu ikisi içte ve dışta bir geldiğinde ortaya çıkan denge gerçekten güzel bir insan. Genellikle muhsin olarak adlandırılan, ibadeti ve karakteri mükemmel olan bir kişidir. Bu, doğru yolun yolcusudur ve hepimizin uğruna çabaladığı ve her namaza durduğumuzda Allah'a yalvardığımız şeydir. İbn Teymiyye'ye göre, Müslümanlar heva veya heves yoluyla sapabilirler. Yakılı kırk yaran, zalim alimin yoluna ya da aşırı sufizmde olduğu gibi, kişinin inancına, Allah'ın vahiylerini çarpıtmasına ve Allah ve onun doğası hakkında düpedüz uydurmalarına bakmaksızın herkesin bir olduğu ve herkesin cennete gideceği sonucuna varan cahil ibadetçinin yoluna giderler. Denge, İmam Şafii'nin tavsiyesi olan, dıştan yasaya sarılmak ve içten sufizm ruhunu taşımaktır. Müslümanlar birbirleriyle uğraşırken gazap ve şiddete değil, hoşgörü ve merhamete yönelmelidirler. Allah, birincisinin takvaya, Allah bilincine, ikincisinden daha yakın olduğunu söyler. Affetmek, adaleti yerine getirmekten daha yüce bir eylemdir. İmam Ragıp el-İsfahani, sevgi var olduğunda adalete ihtiyaç yoktur demiştir. Bununla kastettiği şudur. Sevgi mevcut olduğunda ve kişinin öfkesini bastırmasına izin verildiğinde intikam talebi yatışır. Hazreti Peygamber'in vefatından sonra İslam toplumunun ilk büyük davasının ardındaki duygulara bakacak olursak, sevgi ve işbirliği ruhundan bir sapma olduğunu görürüz. Muaviye, Hazreti Osman'ın öldürülmesi için adalet talep etti. Ancak büyük bir bilgeliğe sahip olan Ali Ebi Talib, intikam talebinin ulusu parçalayacağını gördüğü için affedilmeyi talep etti. Ancak Müslümanlar, Şiilerin aksine Muaviye hakkında iyi bir görüşe sahiptir. Ayşe ve Zübeyir gibi onun da niyetinin tamamen adaleti sağlamak olduğuna inanıyoruz. Pek çok Müslüman tarihçi ve alime göre, Hazreti Ali'nin konumu aslında İslam'ın en yüksek mertebesi olan rahmet ve merhamettir. Burada öğrendiğimiz şey, adalet ve intikam için aşırı taleplerde gizli bir tehlike olduğudur. Yukarıda işaret edildiği gibi, bu aşırı konumun nasıl adaletsizliğe yol açabileceğini gördük. Aşırılık, genel olarak, genellikle tam tersi bir aşırılıkla sonuçlanır. Erken dönem tarihimiz bunu doğrulamaktadır. Zira Hazreti Ali, öfke duygularıyla kendisine isyan edenlerin adaletsizliğinin kurbanı olmuştur. Temel erdemler aslında dinden kaynaklanır. Cömert bir kişi servetinden başkalarına verir. Çünkü gücünü ya da servetini kaybetmekten korkmaz. Tüm gücün ve servetin Allah'ta olduğunu bilir. Diğer tüm erdemler temel erdemlerden ya da erdemler matrisinden kaynaklanır. Örneğin merhamet bilgelikten, hikmet kaynaklanır. Çünkü haksızlığa uğradığınızda birini bağışlamak, bağışlamadaki daha büyük bilgeliğin ve merhametteki daha büyük iyiliğin farkına varmayı gerektirir.
Öfke insan yaratılışının temel bir niteliği olmaya devam etmektedir. İnsan beyninin üçlü bir beyin olduğu söylenir çünkü üç baskın merkezi vardır. En alttaki beyin, beyni evrimsel şemaya göre sürüngen beyni olarak bilinir ve başta yemek ve seks olmak üzere iştahla ilişkilidir. Orta beyin, öfke de dahil olmak üzere duyguların merkezlendiği yerdir. Beynin üçüncü bölümü yeni beyin ya da neokorteks olarak bilinir ve rasyonel yetinin bulunduğu yerdir. Bu üç merkez birbiriyle orantılı olarak düzgün çalıştığında, insanın dengede çalıştığı söylenir. Böyle kişiler istikrarlıdır ve hemen sevilebilirler. Tamamen beyinsel olan insanlar da vardır. Onlar için her şey teorik ya da soyuttur. Rasyonel merkezleri orta beyinde ikamet duygularını ve sapındaki fiziksel ihtiyaçlarını bastırır ve esas olarak sürüngen merkezlerinden çalışan, protokole, yüksek etiğe ve başkalarıyla medeni bir ilişkiye kapalı insanlar vardır. Birinin diğerinin davranışını bir yılana, bir tür sinsi yırtıcıya, tamamen bencil ve arzularını elde etmekte tamamen inatçı bir hayvana benzettiğini duymak alışılmadık bir durum değildir. Bir de aşırı duygusal insanlar vardır. Ya çok mutludurlar ya da çok kızgındırlar. Bunlardan ikincisi daha yaygın bir duygudur. İnsanların öfkelenmesinin temelde dört nedeni vardır. Birincisi yiyecek, barınak ve yaşam gibi ilkel ihtiyaçlarla ilgilidir. Bunlar tehdit edildiğinde normal bir insan kendini savunmasız hisseder ve öfkeyle karşılık verir. Birisi kişinin hayatını veya ailesini tehdit ederse, kişinin karşılık vermesi gerekir. Bu öfke suçlanmaya değer değildir. Eğer insanlar karşılık vermekten aciz olsalardı, suça ve suç işlemeye karşı kayıtsız bir topluma sahip olurduk. Bu da insan uygarlığı için felaket anlamına gelirdi. Bu, Kur'an'ın marufu emretme ve münkerden nehyetme emrinin ardındaki hikmetin bir parçasıdır. İkinci neden konum, haysiyet ve kişinin onurunu korumasıyla ilgilidir. İnsanlar, başkaları onları küçümsemeye çalıştığında veya aşağılama ve küçümsemenin nesnesi olduklarında bunu algılayan sensörlerle doğarlar. Bunun diğer yüzü ise insanların kendilerini kibirle görmeleri ve büyüklük sanrıları üretmeleridir. Kendilerine yönelik normal ve kabul edilebilir davranışları haysiyetlerinin altında olarak yorumladıklarında öfkelenirler. Öfkenin üçüncü nedeni ise belirli kişiler ve onların belirli değer anlayışlarıyla ilgilidir. Örneğin bir akademisyen bir kitabın istismar edildiğini görürse öfkelenecektir. Okuma yazma bilmeyen bir ırgat bir kitabın kötüye kullanılmasından rahatsız olmayabilir. Ancak dirgen kıran bir adama lanet okuyabilir. Son olarak, dördüncü neden genellikle kıskançlık olarak tercüme edilen gıradır. Hazreti Peygamber, kendisi için önemli olan bir şeyi koruma ve kollama anlamında kıskançlık duyduğunu söylemiştir. Allah kıskançlığı insan doğasının bir parçası olarak yerleştirmiştir. Eğer erkekler kadınları için kıskançlık duymasalardı, ilişkiler çözülmeye başlardı. Bir erkeğin karısına karşı bu koruyucu kıskançlık duygusuna sahip olması doğaldır. Yeter ki bu duygu onu ezme şeklinde ifade edilmesin ki bu ne yazık ki sık sık olmaktadır.
Bu öfke nedenleriyle ilgili olarak İmam Gazali, birincisinin maddi ihtiyaçlarla ilgili aşırıya kaçmadığı sürece sağlıklı olduğunu söyler. Bu durumda kişi yiyecek ve barınağını güvence altına almak için başkalarından çalar. İkincisi de saygınlıkla ilgili olan, iki aşırılıktan, kibir ve aşağılanmadan kaçınmak gibi benzer bir uyarıyla birlikte sağlıklıdır. Peygamberimiz mümin kendini küçük düşürmez demiştir. Sidi Al'a göre, cahil insanlar dinle ilgili olmayan aşağılayıcı bir şey söylerse, o zaman onu görmezden gelin. Hiçbir faydası olmadığı halde öfkelenmemelidir. Yüce Allah, cahil insanların sözleriyle karşılaştığında Hazreti Peygamber'e, onların söylediklerine sabret, sonra onlardan güzellikle ayrıl buyurmuştur. Hazreti Peygamber, insanlar kendisi hakkında kötü konuştuklarında asla öfkelenmeyen Ebu Damdam adında bir adamı övmüştür. Çünkü bir kişi başkası hakkında kötü konuştuğunda, konuşan sadece kötülük kazanmakla kalmaz. Aynı zamanda kendi iyi işleri de mağdurun hesabına geçer. Kalbin bir hastalığı olarak öfkeye gelince, İmam Mevlud iki tedavi olduğunu söyler. Bunlardan biri öfke geldiğinde onu ortadan kaldırır, ikincisi ise onu bastırır veya engeller. Birinci tedavi, hoşgörü ve tevazu ile ilgili kapsamlı övgü ve iyiliği hatırlamaktır. Sidi Al insanların öfkelenmelerinin ana nedeninin kendileriyle dolu olmaları olduğunu iddia eder. Egoları yollarına çıkar. Kureyşliler Hazreti Peygamber'e yaptıkları eziyetlerde onunla çocuklar gibi alay ettiler. Ama Peygamber öfkelenmedi. Burada teşvik edilen ahlak, hakaretin kişinin duygularına nüfuz etmesine ve duygularını manipüle etmesine izin vermemektir. Bu, kontrolü elinde tutmak ve kendini güvende hissetmekle ilgilidir. Tevazu ve hoşgörünün, övgüde bulunanların en iyisi olan Allah tarafından ne kadar övüldüğü hatırlanmalıdır. Göklerin ve yerin yaratıcısı belirli bir davranışı veya huyu övdüğünde, onu elde etmek için yarışın. Alçak gönüllülük ve hoşgörü, şiirde ve İslam dini dışında bile tüm farklı bilgeler tarafından övülür. Hazreti Peygamber, Allah için alçak gönüllü olan bir kişiyi Allah'ın yücelttiğini, ancak kim kendini yüceltmeye çalışırsa Allah'ın onu alçalttığını söyledi. Hazreti Peygamber insanların en hoşgörülüsü ve affedicisiydi. Bütün peygamberler bu niteliklere sahipti. Hiçbirinin kibirli ya da kolay öfkelenen biri olduğu bilinmemektedir. İmam Mevlud daha sonra Allah'ın izni olmadan hiçbir şeyin gerçekleşmediğini kabul ederek öfkeyi kontrol edebileceğimizi belirtir. Allah'tan başka hiçbir güç ve kudret yoktur. Bu hayat bir imtihan potasıdır ve bundan gafil olanlar başlarına imtihan geldiğinde şiddetli tepki verirler. Hazreti Peygamber, güçlü adamın insanlarla güreşebilen değil, öfkelendiğinde kendini kontrol adam olduğunu söylemiştir. Peygamberimiz ayrıca öfkelenen kişinin oturmasını tavsiye etmiştir. Ve eğer kişi oturuyorsa, o zaman yaslanmalıdır. Bunların hiçbiri işe yaramazsa, O zaman gusül abdesti alın ve ardından namaz kılın. Yüze su sıçratma eylemi kişinin ruh halini değiştirebilir. Öfke genellikle kırmızı ve sıcak hale gelen yüzde kendini gösterir. Bir keresinde bir kişi peygamberin huzurunda çok öfkelendiğinde, yüzün aşırı öfke gösterdiğinde nasıl şeytana benzediğini fark peygamber şöyle demiştir. Bir sözüm var, eğer söylenirse onu ondan uzaklaştırır. O da lanetli şeytandan Allah'a sığınırım sözüdür. Öfkenin nasıl tırmanabileceğini biliyoruz. İki taraf arasında çatışma alevlenip kızıştığında refleks olarak ayağa kalkarlar. Bu da yükselen öfkenin doğasıdır. Tarafları oturtmak önemlidir. Bu da öfkenin bir kısmını azaltır. Bu basit çareler hile değildir. Daha ziyade öfkenin ne kadar ince bir cilası olabileceğini ortaya koymaktadır. Öfke tamamen mantıksız olabilir ve zihni yeniden yapılandırmak için bir duruş değişikliğinden başka bir şey gerektirmez. Hazreti Peygamber'in öğütleri insan doğasını çok iyi anlatır. İnsan duygularının gelgitlerine ve duygusal durumumuzu ne kadar kolay değiştirebileceğimize dair içgörüler ortaya koyar. Şeytanın hilelerinden birinin kolay olanı zor, hatta imkansız göstermek olduğu söylenir. Allah'ın merhametinden ümitsizliğe düşmemiz ve böylece asla tövbe edemeyeceğimiz şeklindeki sinsi görüşe kendimizi teslim etmemiz için umutsuzluk duygularını fısıldar. Ömer el-Hattab'ın öfkeli olduğu bilinirdi. Ancak İslam'daki gelişim süreci boyunca ona daha yakından bakarsak, öfkesinin artık onu ele geçirmediğini görürüz. Aslında tam tersi bir durum söz konusuydu. Bağışlayıcı ve merhametli olma eğilimindeydi, özellikle de hayatının sonlarına doğru. Ama aynı zamanda bir aslan olarak da bilinirdi. Bir keresinde Peygamberimiz bir grup Kureyşli kadına ders veriyordu. Ömer'in geldiğini fark ettiklerinde kadınlar başka bir odaya kaçtılar. Bu, başörtüsü emri vahyedilmeden önceydi. Hazreti Ömer, Peygamberimizin yanına geldi ve onun eğlendiğini gördü. Hazreti Ömer peygambere kendisini neyin eğlendirdiğini sordu. Peygamberimiz, şu Kureyşli kadınlar seni gördüklerinde kaçıyorlar dedi. Hazreti Peygamber kadınları geri çağırdı. Bunun üzerine Hazreti Ömer onlara şöyle sordu. Nasıl oluyor da benden kaçıyorsunuz da Allah'ın elçisinin önünde utanmıyorsunuz? O sizin utangaçlığınıza daha layıktır. Onlar da, siz Allah'ın elçisinden daha sert davranıyorsunuz. O öfkelenmez. Ve peygamber güldü ve şöyle dedi. Eğer sen, Ömer, bir yoldan gidersen, şeytan başka bir yoldan gider. Bir İslami modele göre ruhun üç aşaması vardır. İlk 7 yılda iştahlı ruh olarak bilinir. Bu evredeki çocukların başlıca kaygıları yemek yemek ve ilgi görmektir. İkinci aşama, çocukların uyaranlara güçlü tepkiler verdiği ve kolayca sinirlendiği öfke çağı olan sonraki 7 yıldır. Üçüncüsü, akıl yürütme ve muhakemenin tam kapasiteye ulaştığı rasyonel aşamadır. Ali Ebi Talib, ebeveynleri ilk aşamada çocuklarıyla oynamaya, onları şımartmaya teşvik etmiştir. Çünkü onlar dünyayı keşfetmektedir. Ruhani bir alemdeydiler ve duysal aleme girdiler. İkinci aşamada Ebeveynler eğitim ve disipline odaklanmalıdır. Çünkü bu aşamada gençlerin bilgiyi alma ve özümseme ve böylece yeni şeyler öğrenme kapasiteleri artmıştır. Üçüncü aşamada ebeveynler onlarla arkadaş olmalı. Dostane, nezaket ve arkadaşlık dolu bir ilişki kurmalıdır. Bundan sonra artık yetişkin olan çocukları özgür bırakılır.